Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kim yanımda? Öykü Adak Karta da bizimle ve biz bugün Toca Life World'de Öykü ile birlikte ne oluyoruz?
Diş doktoru.
Diş doktoru olacağız. Diş doktoru seti gelmiş. Hemen şunu bir alabilir miyim? Biz bunu alırken videomuz başlasın.
Anne bu
Ve paketimizi aldık. Şöyle ne diyoruz Öykücüm? Neye basıyoruz?
yeşile.
Yeşile basıyoruz. Öykü mobilde aşırı oynuyor. Tam bir Toca Life hastası. Ne var ne yok hepsini almıştır. Bu paketi almadı be. Hastanemiz kuruluyor.
Evet.
Ve bir diş muayenesi yerimiz ama dışarıdan hiç de bir dişçiye benzemiyor. Yani bir müşteri çekmek buraya gerçekten çok zor. Girelim bakalım içi nasıl.
Anne benim istediğim ya.
Hadi sen ne dersen onu yapıyoruz. Bugün Doktor Öykü Adak Karta.
Şu kıza diş teli ver pembe.
Diş teli nerede?
Şunlar.
Aa, bu şey değil mi?
Diş teli.
Diş ipi.
Diş teli.
Bunlar diş ipi arkadaşlar. Al bakalım. Bunlarla dişini yapacaksın.
Hayır.
Dişinin arasında kalan pislikleri temizleyeceksin.
Ona şimdi yapalım. Ona yaptıralım.
Yapılıyor mu? Al bakalım. Aç ağzını.
Yaptırdık.
Aç ağzını.
Açtı ya. Hadi koy yerine onu. Başka bir şey yapacağız.
Ama onun ağzına kullandığımız şeyi gerçekten oraya geri mi koyduk?
Pembe diş. Pembe elektrik diş fırçası.
Hop hop hop, dişini fırçala bakalım.
Yere koy.
Koydum.
Diş şeyi.
Bu ne?
İç bunu.
İç bakayım. İçeceksen iç de.
İçti.
Bu doktor sanırım.
O krem. Hadi kremi sür. Aa, diş macununu.
Diş macununu fırçaya döktük. Şimdi fırçayı aldık ve dişlerini fırçalıyoruz.
Fırçala.
Ay çok güzel fırçaladı.
Fırçaladım.
Aferin sana. Böyle her gün dişlerini fırçalarsan dişlerin asla çürümez.
Yana git. O kızı yana gitti. Kızı al yana. İşte burada dur. Biraz daha git.
Geldim.
Biraz daha git.
Biraz daha gittim.
Şuraya otur.
Oturdu.
Öbür mavi koltuğa.
Aa, mavi koltuğa oturacak ve şimdi onun dişlerini yapacağız.
Şu sarı şeye bas. O değil şu. Evet.
Ay, röntgen çektik arkadaşlar. Şu an dişlerinde gayet sorun yok gibi.
Kapat.
Bir tane çürüğü var Öykü. İstersen onu bir tedavi edelim mi?
Evet.
Bence onu bir tedavi edelim. O zaman şöyle ne alıyoruz? Şunu alalım. Hop hop. Dişlerini temizleyelim. Doktor sana dişlerini gıdıklıyorum dediği şey buydu bak.
Evet oldu.
Dişlerini gıdıklıyorum dediğinde dişlerin ağrımış mıydı?
Ağrımıştı.
Ama hiç ağrımıyor gibi, gıdıklıyor gibi davranıyordun.
Ay şunu.
Şaka mı yaptın yoksa dayanman gerektiği için mi dayandın?
Kendimi tutuyordum.
Kendini tutmuş.
Şimdi şu dişler, ona yeni diş takalım.
Ona yeni diş takıyoruz şimdi. Aç bakalım ağzını. Senin dişlerin çok güzel olacak. Ay taktık. Öykü taktık.
Bir tane daha tak.
Bir tane daha diş takıyorum.
Bir tane daha.
Aa, röntgende bir şeyler değişiyor mu? Bir film daha çekelim mi?
Bir tane daha tak.
Bak, yeni diş taktığımız için bak burada ne oldu? Bir tane daha diş takamıyorum. Diş yok.
Şurada var.
Aç ağzını. Taktık. Şimdi yeni bir film daha çekmek istiyorum.
Her çektiğimizde bir yerde bir şey oluyor.
Anne, anne bak. Yok artık dişi yok.
Aa bak su al, gargara yap. Su iç. İçebilirsin.
Tamam şimdi onu oradan kaldır.
Şimdi buraya tükürmen gerekiyor. Senin dişlerin gayet güzel oldu. Şimdi yapman gerekenler, yemek yerken çok dikkat edeceksin.
Onu al. Yana gidelim. Öbür yana da gidelim.
Ve sıcak şeyler yemeyeceksin. 2 gün burana buz tut ki ağzın şişmesin. Gayet güzel dişlerin oldu. Bizi önerirsen böyle seni sevenlere, senden gelenlere de indirim yapabiliriz.
Anne geri onu mavi koltuğa oturttur. Çok güzel bir şey buldum.
Niye?
Şu alttaki yeşil şeye bas.
Ne buldun? Ne ki bu? Yo bir şey olmaz. Aa, koltuk böyle kalkıyor.
Çok fazla kalksın.
Arkadaşlar doktorun boyuna göre bu koltuk ya kalkıyor ya da iniyor.
Yüksel. Yüksel, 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 yüksel. Yüksel. Ya yüksel, yüksel, yüksel.
Bence bu kadar yüksekte olmasın ya.
Daha çok yüksel.
Bu ne? Bu ne? Bunun ne olduğunu bilen varsa yoruma yaz.
Daha çok yüksel anne.
Aa bak ışığı açıyoruz. Daha çok yükselmiyor, bu kadar yükseliyor. Şu neymiş mesela?
Çanta.
Bu ne arkadaşlar?
Çanta.
Yo.
Hey çöp poşeti.
Şimdi 20'lik dişi çekilecek olan bir müşterimiz vardı. Aa, bir bebek gelmiş. 20'lik dişten önce bunu almamız gerekiyor. 3 yaşında bir bebek ve dişinde hafif bir çürük varmış arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız. Aç bakalım ağzını bebişko. Bir erkek Öykü.
Hayır anne onu kaldırıp onu ona tutturmamız gerek.
Ama bunu aşağı indirelim. Çok yukarıda. Aç bakalım ağzını. Piş, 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 piş.
Dur şuna basmam.
Şimdi senin dişlerini gıdıklayacağız. Gıdı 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 gıdı. Öykünün doktoru, çocuk doktorları böyle yapıyor arkadaşlar.
Anne bak.
Ya senin dişlerin dişlek.
Ona ödül vereceğiz o küçük olduğu için bir de.
Evet, bu eğer dişlerini yaptırırsa sana ödül olarak bunu vereceğiz. O yüzden ağzını aç ve kontrol edelim. Şimdi önce bir röntgen çektireceğiz. <gasps> Bebek olduğu için bak. Bebek olduğu için film nasıl çıktı arkadaşlar? Hiçbir şey yok ağzında. 2 tane dişi var sadece ve bir tanesini de çürütmüş yani. Hangi ara doğdun? Hangi ara çürüttün gerçekten? Diş doktoru yeri aşırı güzel değil mi? Ben burayı çok sevdim. Şurada dolapta neler var? Bu ne mesela?
Diş teli galiba şu. Diş teli.
Aa, hayır, ağız açacağı bu. Bak ağzını açtı. Şu an dişleri görünüyor. Biz muayene edelim diye, gördün mü? Oha. Şu an bu şekilde muayene edebiliyorum onu.
Anne dur, dişleri çok pis. Ona hemen bir diş fırçası lazım.
Diş telini ver bakalım. Şimdi dişlerini fırçalamamız lazım.
Diş fırçası.
Gel bakalım. Sen hiç dişlerini fırçalamıyor musun gerçekten? Niye dişlerini fırçalamıyorsun?
Anne dişini açmamız gerek hadi.
Dişini açalım. Aç bakayım ağzını. Şimdi senin dişlerini fırçalayacağız. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Şimdi ne yapabiliriz onun dişine başka? Çekelim mi dişini şunla?
Aha.
Çekiyorum. Vallahi çektim ve yere düştü. Bilmem gördünüz mü? Bir tane dişi yere düştü arkadaşlar.
Anne bir tane daha.
Bebişkom, bu büyük cesaretinden dolayı sana bu ödülü takdim etmek istiyorum. Böyle tatlış bir Başına takacağın, başında da böyle bir diş olan bir taç. Umarım hep böyle cesaretli olursun diyoruz ve seni uğurluyoruz. Dişlerin bembeyaz oldu. Güle güle. Şimdi diş hastanemizde başka neler var? Şöyle bir bakalım. Bu ne mesela? Bu sadece bir resim mi? Dev bir diş fırçası. Bakın.
Hı?
Aa, bakın ne oldu? Bu ne? Ay kurt var burada. Niye kurt var?
Aa, altın, altın.
Aa, elmas var. Bence temizleyince elmas geldi. Bununla da temizleyelim. Belki bir elmas daha gelir.
Hayır, hayır.
Şu kurtçukları dışarı atabilir miyim? Gerçekten görünce bir. Aşkım al senin olsun. Sen seversin belki kurt. Burada iki tane bardağımız var. Şurada çok tatlı böyle bir dişimiz var. Burada böyle bir dolabımız var. 11 TL'ye aldık paketi. Yani 11 TL bence güzel bir paket.
Anne orada paralar var.
Şurada böyle deney yapacağımız şeyler var.
Çıkar. Anne orada paralar var. Çabuk çıkar.
Evet. Paralar paralar. Al bakalım sana para.
Aa, sabah yap.
Sana da para.
Anne sabah yap. Güneş açsın.
Tamam. Şuradan güneş.
Güneş açsın.
Hayır ya şey. Güneş açmış aslında da ışık gitti. Bu ne mesela? Biz niye deney yapıyoruz? Dişçide niye deney? Hii, sana iğne yapayım mı? İster misin Öykü?
O doktor.
Şimdi sırada seni tedavi edeceğiz.
O doktor ama.
Evet bir doktor ama dişleri gerçekten çok büyük ve çok dışarıda. Birazcık dişlerini kesmek istiyorum ve kısaltmak istiyorum. Ama bunun için sana bir iğne yapacağım. Canın acımasın diye. Şimdi dişini keseceğimiz alet. Keşke gerçekten kısalsa. Kısalmaz mı? Hop hop hop.
Anne dişini açalım.
Sana yeşil takacağım. Ay dişe bak. İçerideki dişleri küçükmüş. Bir tane daha taksak. Aa. Ne yapalım ona? Şununla şöyle dişlerini gıdıklayalım. Gıdı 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 gıdı. Sonra dişlerini birazcık beyazlatalım. Şimdi dişine bir dolgu koyacağım. Çürüğü aldım ve oraya bir dolgu koyacağım.
Anne şu sarı bebeğe yapsana şu sarıyı.
Bunu mu?
Şu sarı diş açma aleti çok tatlı gösteriyor.
Nerede bebek? Aa, bebeğin dişleri bitti aşkım. Çok tatlı ama öyle kalmasın yazık ya. Bence çok güzel değil mi burası? Ben aşırı sevdim. Şimdi evimize gidelim sonra dişçiye geri geliriz, tamam mı? Yani bugün diş doktorluğu yaptık. Yorulduk. Akşam oldu, evimize gidebiliriz. Bu arada diş doktoru olan yerimizi unutma. Teleferiğin tam yanı. Şimdi evimiz, hangi evime gitsem o kadar çok evim var ki gerçekten.
Hani o ne?
Gerçek hayatta böyle olsa, bu kadar çok evimiz olsa çok zor değil mi? Aa, 24 saat beyaz videosu çekilmiş sanki bu evde. Öyle bir vibe alıyorum şu an. Öykü, ben gerçekten bir diş doktoru olarak hemen hemen ne yapmak istiyorum biliyor musun? Bu bebek de buraya gelsin.
Ay tırtıl tırtıl.
Ay kurt! Kurt!
<laughs>
Gitmiyor. Çöpe atabilir miyiz onu?
Hem sadece elinde tuttur.
Çöpe atabiliyor muyuz?
Elinde tutturursak gider ama elinde tutturmazsak gitmez.
Ben bebeği almayacağım o zaman eve. Kusura bakma bebiş. Hadi git. Dur.
Ay bak elinde tutturursak gider ama elinde tutturmazsak.
Gönderdim. Bir diş doktoru olarak güzel bir duşu hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Gerçekten yani suyu açalım.
Anne dışarı var.
Sana da suyu açalım aşkım. Sen burada yıkan, sen burada.
Bunun suyu yok. Bu normal bir şey.
Bunun niye suyu yok bu arada? Aa var. Bak. Bak var. Dolduruyoruz jacuzziyi.
Bakmayın ayıp. İki dişçimiz de şu an duş alıyorlar. Çünkü yarın yine işe gidecekler.
Anne tuvaletleri gelmiş.
Bu yıkandı diye düşünüyorum artık. Burayı kapatalım. Sen tuvaletini yap sonra. Güzel bir uyuyalım. Yarın yine işimiz var çünkü. Sen de gel. Sen istersen şöyle mutfağa otur bir şeyler ye. Bak çok tatlı bir şeyler var içmek istersen. Biberon da var ama bebeği gönderdik Öykü. Dolabımız niye bu kadar boş? Dolaba alışverişe çıkmamız lazım biliyor musun?
Tamam hadi çıkalım.
Hop.
Hadi çıkalım mı?
Sen de otur. Bunun ikisi bir şeyler yesin.
Anne 24 saat beyaz videosu çekelim. Ev beyaz.
Eğer bu videoya 20.000 like gelirse sıradaki video 24 saat beyaz videosu olur, bilginiz olsun. Şöminemizi açtık.
Anne hiçbir şey yapmayalım. Direkt beyaz olsun videomuz.
Şurada şöyle birazcık şöminenin başında oturabilir miyiz?
Anne iPhone gelmesin, direkt başlayalım, beyaz videosu olsun.
Gerçekten şu an ben çok keyif alıyorum. 24 saat beyaz videosu için videoya like atmaları gerekiyor.
Atmasınlar, direkt yapalım.
Ay balkonumuz aşırı güzelmiş Öykü.
Anne çıkıp birazcık yiyecek alalım. Dolaplarımız tam bomboş.
O çocuk arkaya nasıl gitti? Ben onu nasıl alacağım geri? Bak tutamıyorum geri, biliyor musun? Orada kaldı.
Oraya yine.
Arkadaşlar bug'a girdi.
Anne şuna bas. Sandalyeye bas şuradaki.
Önce bunu al diyeceksin.
Evet. Sonra yine kapat onu. Çocuğun yanına bas.
Evet. Aa, bu kez de bu oraya kaçtı.
Yine oraya bas.
Oldu bence.
Yine oraya.
Bence artık uyusunlar ve yarın işe gitsinler.
Anne. Anne. Anne yine bas. Yine sandalyeye bas. Yana git. Şunu düzelt.
<laughs> Öykü aşırı takıntılıdır.
Bekle.
Bilmiyorsanız söyleyeyim. Ve akşam oldu. İyi geceler. Bir günün sonuna geldik. Uyuyun bakalım. Onlar uyurken biz de sohbet edelim. Bu kanalda en çok hangi videoları seviyorsunuz? Siz onlar uyurken bunları yorumlara yazın. Ve sıradaki video ne olsun? Onu da yorumlara yazın. Biz de onu çekelim. Sabah oldu, uyanabilirsiniz arkadaşlar. Biraz şöyle gelin.
Anne yiyecek alalım, yiyecek.
Kahvaltı yapın diyeceğim ama kahvaltılık bir şey yok.
O yüzden markete gitmemiz gerek. Hadi.
Markete gitmek yerine aslında şey yapabiliriz.
Ne?
Hastaneye bir şeyler söyleyebiliriz yiyecek. Bence öyle yapalım. Hastaneye gitsinler çünkü geç kaldılar. Bunlar iki doktor. Şu an diş yaptırmaya gelen birçok hastaları var. Neredeydi bizim hastanemiz? Bulamazsak.
Anne polis yerine gidelim, polis.
Aa, hastanemiz.
Ay ya.
Bugün dişçiyiz, dişçi. Polis değiliz, dişçiyiz.
Ama sonra polise gideceğiz değil mi?
Gideriz. Neredesiniz doktorlar? Gelin bakalım. Hop hop. Nasıldı evde? Güzel miydi aynı evde yaşamak? Şimdi diş doktorumuzun dişi ağrıdığı için diğer diş doktorumuz onun dişini tedavi edecek.
Anne yana git bir.
Önce şöyle bir ağız açması. Bunun dişleri niye açılmıyor Öykü? Açıldı. Şimdi senin bir filmini çekelim. Dişlerin çok çürük. Ne yapmışsın dişlerine? Öykü bayağı bir çürüğü var, fark ettin mi? Bak bir şurada, bir şurada, iki tane. Şimdi o ikisini
Anne şu doktoru bir yana götür.
o hastayı orada bırakalım, bir yana gidelim.
Bir şey yapacağım. Anne şu beyaza bas. Şu maviye bas bir de.
Niye bir şey olmuyor?
Buna mı?
Bu ne?
10'a kadar sayıyor. Bu ne arkadaşlar? Bilemedim vallahi. Sıra mıdır? Sıradır bence bu. Diş doktoruna gelenler oradan sıra alıyor. Buradan da bak böyle kartla ödeme yapıyorlar. Kredi kartı numarasını alın hemen. Bir şeyler yaparsınız.
Biraz daha diş gelmiş. Biraz da buna yedirelim o dişleri.
Bu dişi yiyebiliyor mu?
Şuna.
Ne oldu o dişi? Arkaya gitti. Yiyemiyor arkadaşlar.
Anne. Ay ona o dişi al bir şu dişleri ona yedir.
Yer mi ki? Bakayım.
Deneyelim.
Yemedi.
O zaman şuna ye.
Aa, bu dişleri şuna takalım aşkım. Evet. Çünkü diş doktorunun dişleri kötü olursa gelen hastalar der ki doktorunuzun dişleri bu kadar kötüyse siz iyi bir dişçi değilsiniz demek ki der. Gayet güzel oldu dişleriniz. Diş hastanemiz çok küçük. Burayı daha da böyle bir genişletmek falan istiyorum aslında. Yapacağımız bir şey yok ama. Ve bir günün daha sanırım sonuna geldik. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Gayet güzel diş doktoru olduğumuzu düşünüyorum. Herkesin çürüklerini temizledik, dişlerini yaptık, röntgen çektik. Kendi diş doktorumuzun bile dişini yaptık. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Sen niye bay bay demedin? Bay bay.